Rakamları farklı 2, 3, A, 4, B sayısı 15 ile tam bölünebiliyor, 6 ile tam bölünemiyor. 15 ile tam bölünebilmesi, 3 ile 5 ile tam bölünebilmesi, 6 ile de bölünemediğini bildiğimiz için 2'ye bölünemiyor diyoruz. Çünkü burada bu değil, çünkü zaten 3'e bölünebiliyor burada. Burada 5'e tam bölünebilmesi için son rakamının 0 veya 5 olması gerekiyor. 0 olamaz çünkü 2'ye bölünemiyor dedik. O yüzden son rakamı yani B 5 oluyor. Sayımız 2, 3, A, 4, 5 oluyor. 3'e tam bölünebilmesi için de bütün rakamların 3'e tam bölünebilmesi gerekiyor. Toplamının 3'e tam bölünebilmesi gerekiyor. 2, 3, 4, 5 toplamı ve A'nın toplamı 3'e tam bölünebilmeli. Burada 3, 4, 5 almıyoruz. Zaten toplamı 12 ediyor. Yani 3'ün katı oluyor. O yüzden 2 artı A'yı biz burada alacağız. 2 artı A eşittir 1, 4, 7 olabilir. 4 olamaz çünkü rakamları farklı dedik. Burada 1 ve 7'yi alıyoruz. İkisinin toplamından da 1 artı 7'den de 8 yapıyoruz burada. Diğer soru 1235 x eşittir 1235 y eşittir 386. Bunları 9'a bölümünden kalanını bulacağız bunların. Bütün rakamlarını bu şekilde yazıyoruz. 1 artı 2 artı 3 artı 5. Burada 1, 3, 5'i almıyoruz. Çünkü zaten hepsinin toplamı 9 ediyor. Bunu almamıza gerek yok. Geri kalan 2, buraya 2'yi yazdık. 386'nın da rakamlarını yazıyoruz. 3, 8, 6. 3 ve 6'yı yine yazmamıza gerek yok. Çünkü zaten yine 9'a bölünüyor ikisinin toplamı. O yüzden direkt 8 yazıyoruz. X üzeri 3, Y üzeri 2. Burada buradaki sayıları buraya yerleştiriyoruz. 8 çarpı 64 oluyor. Burada sadeleştirdiğimizde 8 çarpı 1 oluyor. Yani cevap 8 oluyor. 8. soru. X sıfırdan farklı bir rakam. X üzeri x sayısı 5 ile bölümünden kalan 1'miş.